SolidWorks'te konfigürasyon oluşturmanın birden fazla yöntemi vardır. Bu örnekte elle konfigürasyon oluşturmayı inceleyeceğiz. İlk önce konfigürasyon sekmesine tıklayarak dosya ismi üzerine sağ tıklıyorum. Konfigürasyon eklemeyi seçiyorum. Yeni ekleyeceğim konfigürasyonun ismi kısa olsun. Daha önce oluşturmuş olan varsayılan isimli konfigürasyonu da uzun ismiyle değiştiriyorum. Üzerine iki kez tıklayarak. Kısa isimli konfigürasyon şu an etkin. Parça üzerine çift tıklıyorum. Yapmak istediğim işlem uzunluğunu değiştirmek sadece. 120 ölçüsünün üzerine çift tıklıyorum. Ve bu ölçüyü 80 olarak değiştiriyorum. Onaylamadan bu işlemin sadece bu konfigürasyon için geçerli olmasını istediğimi belirtiyorum. Ardından uygulayıp onaylıyorum. Şimdi uzun isimli konfigürasyon üzerine çift tıklıyorum. Kısaya çift tıkladığım zaman kısa olan parçayı, uzun çift tıkladığımda uzun olan parçayı görebiliyorum.